Kendine mübin diyen kitap nasıl oluyor da alimlerin elinde bu kadar farklı yorumlanır? Biz cahiller nereye baksak? Ayşe'nin anneannesi Rumuzlu bir izleyicimiz.
İşte benim bir saattir anlatmaya çalıştığım şey bu arkadaşımızın şikayet serzeniş olarak anlatmaya çalıştığı şeyi söylüyor. İşte sıkıntı buradan.
Evet.
Almış kitabı eline. Hocam diyor birisi bu ayetten şunu çıkarıyor, öbürü bunu çıkarıyor. Bizim aklımız karıştı. Hani bu kolaydı, anlaşılıyordu.
Hani mübindi, apaçıktı.
Doğru, evet. Bu kitap bu haliyle çok zor bir kitap. Bunun altından çıkamazsınız. Benim anlattığım şekilde mübinlik ifadesini buluyor. Velegat yesserna diye başlayan ayeti kerimede. Bak biz bu Kur'an-ı Kerim'i öğüt alınsın diye çok kolaylaştık.
Kolaylaştırdık.
Niye?
Yok mu öğüt alan?
Ha, yok mu? Bu ne demek yani? Bu bu kadar kolay diyor da bu niye bu kadar bunun içerisinden bu kadar bir keşmekeş, bir yorum anarşisi ürüyor? Tam da anlatmaya çalıştığım bu yekpare tek başına bir metin olarak okunursa,
Evet.
bakın bir sözcüğümün başını kesiyorsunuz, Twitter'da paylaşıyorsunuz, gördünüz mü? AKP'li profesör ben din min işinden soğudum dedi. Böyle paylaştılar. Cümlenin gerisini almıyorlar.
Gerisi yok.
Bağlamını almıyorlar çünkü. Bak ne dedi.
Evet.
İşte Kur'an bugün böyle anlaşıldığı için zorlaşıyor.
Bundan dolayı bölük pörçük oluyoruz değil mi hocam?
Tabi bu şunu diyor Kur'an-ı Kerim muhataplara. İndiği gün. Ya Allah bir diyorum. Bu dünyanın sonunda ahiret var. Bunun hesabınızı vereceksiniz diyorum. Ben Almanca mı konuşuyorum? Neyi anlaşılmıyor bu dediğimin diyor Kur'an. Bu kadar basit. Yani benim davam, size anlatmaya çalıştığım mevzu o kadar kolay ki niye bir türlü anlamaya yanaşmıyorsunuz? Ama bu kadar basit ve sade olarak anlaşılmasını bu şikayette bulunan kardeşim gene kolay gene anlamış aslında. Çünkü anlaşıldığı ve insanlığın hayatına kişilik ve karakter kodları davranış olarak yansıdığı şekliyle bu kardeşimiz zaten Kur'an'ı anlamış. Bak şimdi sor ona.
Evet.
Zina haram mıdır? Haram tabii diyecek. Hırsızlık haramdır. Efendim infak fazilettir. Yetime yoksula sahip çıkmak fazilettir. Efendime söyleyeyim. Şu günahtır, bu sevaptır bilecek. Tamam işte anlaşılmak istenen de o zaten. Gerisi ne? Gerisi hocaların burada rant kavgası. Yani çünkü bu evet Müslüman bir topraktayız.
Gerisi rant kavgası. Yani bir ilahiyatçı hocası olarak <laughs> bunu diyorsunuz.
Evet. Tabii. Evet.
Gerisi rant kavgası.
Rant kavgası. Rant kavgası.
Ben daha çok fazla tanınayım. Benim takipçim daha çok olsun. Muhtemelen herhalde Twitter'daki hesaplarında kaç takipçisi var onu hesap ediyordur.
Onu yarıştırıyorlar.
Tabii yarıştırıyordur. Rant kavgası tabii. Kayıkçı kavgası gerisi. Burada anlaşılın. Sizin derdiniz neydi? Adam gibi irfanlı, vicdanlı, ahlaklı bir insan olmak. Neyi bilmiyorsunuz ki kardeşim? Ben yani Kur'an'dan neyi bu minvalde anlamak istediniz de ne anlaşılmıyor? En berbat meali okuyun, oradan da anlaşılıyor. Ya anlamaktan derdiniz ne siz? Evet. Siz huruf mukattanın neyi sembolize ettiğinin mi peşindesiniz? Neyine lazım? İsa inmiş ya da inmemiş.
Çok mu lazım?
Çok mu lazım? Biri ehli sünnetin olmazsa olmazı gibi gevezelik yapıp İsa'ya inmeyen işte bidattır diyor. Varsın inmesin. İnse ne olacak, inmese ne olacak? Neyime lazım? Hangi eksiğimi, hangi ahlaki zaafımı düzeltiyor? Hangi yarama merhem oluyor? Hangi problemimi çözüyor? Gökteymiş. Ya ben ona bakmam. Gelmiş, ne etmiş, neyi miras bırakmış? Ben onun derdindeyim ya. Nerede olduğundan bana ne? Bak işte Kur'an kıssasını alıp da peygamber tecrübesinden çektiğinde İsa indi mi, çıktı mı, öldü mü, ölmedi mi, çarmıhta mı, değil mi? Bak şimdi neler çıktı başımıza. Ve bu kardeşimizi perişan eden mevzu şimdi geldi. Peki götür bu kıssayı peygamberin hayatına oturttur. Nasıl başlıyor? Biz bu Yahudileri Meryem'e çok çirkin bir iftira attıkları, İsa'yı biz öldürdükleri dedikleri için lanet ettik. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. İsa'yı öldüremediler.
Evet.
Ha onu öldüren biri varsa o da benim. Ben öldürürüm. Üstelik onların İsa'ya attıkları gayrimeşru çocuk yakıştırmasından, o pislikten arındırırım ve kendi katımda da onurlandırırım. Bu kıssa nerede geçiyor? Nisa'da geçiyor. Niye anlatıyor Allah durduk yere? Mevzu İsa mevzusu yani böyle bir teolojik, yani böyle bir tartışma mı olmuş Hristiyanlarla peygamber arasında? Da bu mu yani Cenab-ı Hakk'ın derdi? Bak şu demek. Şimdi oturtun peygamberin tecrübesine. Şöyle başlıyor. Aba altından sopa gösteriyorlar. Ne diyorlar? Senin gibi bir böyle akıldane daha gelmişti vaktinde. Bize böyle ahlak mahlak öğretiyordu. Bizi hizaya getirmeye çalışıyordu. Gittik onu Roma valisi Pilatus'a jurnalledik. Bak bu Mesih olmak istiyor, kral olmak istiyor dedik. Şikayet ettik, onun işini bitirdik. Muhammed sen de bu Medine'ye geldin geleli bizimle ikide bir uğraşıp duruyorsun. Sen de ayağını denk al, senin de
Sonun böyle olur.
İsa gibi seni de paket ederiz demeye getiriyorlar.
Evet.
Allah da diyor ki onlar sana hiçbir şey yapamazlar.
Onların bu iddialarına, bu ithamlarına veya bu saldırılarına sakın ha sakın pabuç bırakma. Eğer seni birisi öldürecekse onlar filan değil. Allah öldürür, ben öldürürüm ben. O ben öldürürüm ifadesi şu ifadedir. Ey müminler! Bedir Savaşı'na çıkmadan önce yüreğiniz hop hop ediyordu. Korkudan ödünüz kopuyordu. Allah sizi o savaşta muzafferiyet verdi. Şimdi Allah'ı unuttunuz. Ben şöyle kestim, ben böyle astım, ben olmasam bu savaşı kazanamazdınız oldu değil mi? Bir dakika, bir dakika. Enfal suresi 17. Siz öldürmediniz onları, Allah öldürdü.
Allah öldürdü, evet.
Ne zaman Allah'ı unuttunuz? O ne dedi? Siz onlarla savaşmayı planlasanız ebedi billah onu göze alamazdınız.
Evet.
Değil mi? Hatta kema ahraceke min beytike bil hak. Allah seni bu hak davası uğrunda savaşa çıkardığında sabah vakti bu Müslümanların bir kısmı homur homur homurdanıyordu. Acaba Muhammed bizi göz göre göre ölüme mi sürüklüyordu diyordunuz.
Evet.
Şimdi de Enfal suresinin başında yes'elûneke anil enfal oldu. Ne demek? Payımıza düşe düşe bu kadar mı ganimetten düşecekti diye. Şimdi de aslan payı ganimet istiyorsunuz. Bak şimdi. O ifade işte. Allah merkezli dil dediğimiz ifade. Ey Muhammed, İsa'yı onlar öldürmedi. Ben izin vermedikçe sana hiçbir şey olmaz. Vallahu yasimuke minen nas. Kaldı ki ben seni insanlardan korurum.
Koruyorum.
Bak kıssa niye anlatılıyor? Şimdi kalkıyoruz. Gene peygamber tecrübesinden kıssayı soyutlayıp önümüze koyduğumuzda başlıyoruz. Ve yu'minenne bihi kable mevtihi ve in min ehlil kitabı diye başlayan. Ehli kitaptan herkes ölümünden önce kesin kes ona iman edecektir. Oturuyoruz. Allah Allah. Ehli kitaptan herkes ona iman edecek. İsa'ya herkes iman edecek. Bakıyoruz herkes iman etmiyor. Yahudiler hiç etmiyor zaten. Nasıl olur bu iş? Ha. Ahir zamanda gelecek, ben İsa'yım diyecek. Herkes de evet kabul ettik diyecek. Ve İsa'ya iman gerçekleşecek. Bu ehl-i sünnetin klasik yorumu. İki, Firavun gibi tam son nefeste iman edecek ama işe yaramayacak. Ama ayetin gerisi tutmuyor. Ama İsa ahirette onların aleyhine şahitlik edecek. Devamı böyle geliyor. Ne demek o? Ey Muhammed! Kendini paralama. Telef etme. Bu muannit kafirler Şu yukarıda İsa'yı biz öldürdük, Meryem şöyle şöyleydi diye inandıkları bu davaya inançlarını ölecekleri güne kadar sürdürecekler. O hi zamiri haza anlamında. Yani şu yukarıda sayın.
Evet.
Bak bambaşka bir hikaye çıkıyor. Size çok daha tipik bir örnek vereyim. Şimdi bizim bu muhkem müteşabih diye iki tane kavramımız vardır.
Evet hocam.
Ramazan Hoca'nın işine yarıyorsa bir ayet, beni zorda koyuyorsa hemen alırız müteşabih sepetine atar. O müteşabih hocam, ona girmeyelim.
Onu karıştırma.
Tamam, onu karıştırma müteşabih. İşimize yarıyorsa o muhkem oluyor hocam. Herkesin bir muhkem bir müteşabih sepeti var.
Teşabi sepeti var.
Razi bunu itiraf etmiş. Ben de dahil hepimiz aynı işi yapıyoruz diyor. Karşının işine yarıyorsa müteşabih olur diyor. Benim işime yarıyorsa muhkem olur diyor. Bu Kur'an'ı böyle açıp açıp parmağını araya sokup veya arasına antetli kağıt koyup ha şunun ayeti burada, bunun ayeti burada, şununki burada diye okursanız bu arkadaş da oradan bas bas bağırır. Biz cahiller ne yapsın diye.
Evet.
Ne dedim size? Götürün bunu peygamberle buluşturun elinizden geldiğinde. Hocam peygamberle buluşturacağımız bilgi malzemesi o kadar sağlıklı, sağlam ve zengin mi? Değil.
Evet.
Ama var, çok var.
Orada da problem var.
Ama boğuşacaksınız, didineceksiniz ve Cenab-ı Allah size bu çabalarınızı, yani bu elde ne var ne yok topladığınızda en azından bir flu da olsa bir fotoğraf veriyor size.
Kesinlikle.
Oradan alacaksınız anlamın kökünü, kendi tecrübenizle oradan ip çekip uzatacaksınız. Kafanıza göre açıp önünüzde. Evet, Resulullah'ın ne dediği beni çok alakadar etmiyor. Ben açıp kendi bildiğimi okurum derseniz, bu ne kadar iyi niyetli olursanız olun, bu istismar olur. Açık söyleyeyim. Evet. Şimdi bak, Ramazan hocam, biz muhkem müteşabih diyoruz. Huruf mukatta çözemiyoruz yani, müteşabih. Ahiret alem müteşabih. Allah'ın sıfatları müteşabih. E kardeşim müteşabih de hiçbiriniz geri durmamış ki müteşabih ya. Bir tek Allah bilir diyor. Bana bir tane adam gösteremezsiniz müteşabih hakkında konuşmayan ya. Hem Allah diyor diye oraya secavet koyuyorsunuz, es veriyorsunuz.
Evet.
Evet yani bu ilimde rusul sahipleri biz iman ederiz diyor.
Hem de açıklama yapıyor.
İman etmekle kalmıyor. Akşama kadar da konuşuyorlar.
Evet.
Ama şu, benim konuştuğum gibi konuşmazsa fitneci sen oluyorsun. Bu müteşabihin tevilinin peşine düşen fitneci. Benim gibi konuşuyorsan ilimde rusul sahibi oluyorsun. Tersini konuşuyorsan fitneci oluyorsun. Herkes oradan onu mermi gibi birbirine sıkıyor. Hiçbirinizin dediğini demiyor o ayet.
Şunu diyor. Kur'an-ı Kerim kıssalarda çoğu kez ehli kitap kaynaklarından atıf yapar. Çoğu kez de altını çizer. Tasdikallezi beyne yedey. Elinizdekini de tasdik eder. Mesela Yusuf suresini anlatır, sonunda böyle söyler.
Tasdik eder.
Üstelik de Yusuf suresinde birçok şeyde de Tevrat'ın anlatısıyla farklıdır. Ama buna rağmen tasdik ederdir. Ne demek bu tasdik? Ya ben türedi bir peygamber değilim. Bakın sizin gelenen içinden geliyorum, halkanın son halkasıyım zincirin demek.
Evet.
O tasdik. Yoksa Tevrat'ta yazan her kelimenin altına imza atarım demek değil.
Değil, evet.
Yani Lut kendi kızlarıyla, kızları babalarını içirmiş, cinsel ilişkiye girmiş, hamile kalmışlar.
Haşa.
Ne hepsi var.
Ne rezalet yani.
Evet. Şimdi buna Kur'an-ı Kerim bunun altına imza atar mı ya? O tasdik meselesi başka bir mesele.
Kesinlikle atmaz.
Oradaki tasdik peygamberi, ya sen peygamber değilsin. Yani sen Yahudilik ve Hristiyanlıktan bir şeyler harmanlayıp çıkmış bir sapkın dinin önderisin diyen zihniyete diyor ki hayır. Allah Musa'nızı, İsa'nızı gönderdi mi? Gönderdi. Aynen onu gönderen beni de gönderdi. Yani o damarın takipçisiyim. Tasdikidir. Başka bir tasdik değil. Epistemolojik tasdik değil o. Tarihsel süreklilik, yani nübüvvet zincirinin devamı olmasında tasdik. Şimdi Hristiyanlar hazır bulduğu kavramları kullanıyor. İsa'ya Mesih diyor. Ruhul Kudüs'le destekledik diyor. Ruhun minh diyor. Kelimetun minhu. Yani Allah'tan bir kelime, Allah'tan bir ruh. Necran'dan, yani bugünkü Habeşistan'dan, Etiyopya'dan veya Yemen civarlarından bir grup kalkıp geliyor peygamberin huzuruna. Hristiyan delegasyon bu. Peygamberle başlıyorlar İsa üzerine tartışmaya. İsa Tanrı mıdır? Tanrı oğlu Tanrı mıdır? Resulullah da diyor ki haşa ya, ne diyorsunuz siz? Allah'ın kuludur benim gibi. Rasuldür, bitti. Yok yok. Senin kitabın da öyle diyor. Nerede diyor? Nisa 171'i aç bak ne yazıyor. Kelimetin minhü diyor değil mi? Kelimetün minhü ne demek? Hiç senin için böyle bir sıfat kullandı mı Kur'an? Yok. Musa için kullandı mı? Yok. Eyüp için yok. Başkası için yok. Bir İsa için var. Önce söz vardı. Söz ki Tanrı ile beraberdi ve sonra Tanrı oldu. Yuhanna İncil'inin birinci.
Evet.
Logos. Adamlar alıyorlar. Kur'an-ı Kerim'in Hristiyan gelenekteki bazı kavramlara benzer kavramlar kullanması müteşabih bak. O benzerliği suistimal ederek oradan İsa Allah'ın oğludur'a yorum yapıyorlar. Kur'an'da diyor ki dürüst olun.
Bu kitap 23 senedir tevhid diyor, bağırıyor. Sen kalkıyorsun bu kitaba sırf sizin gelenekte İsa ile ilgili benzer kelimeler kullandım diye ben kelimetullah lafzından kalkıp İsa da Allah'ın oğludur lafına, bu benim sözümü istismar ediyor. Dürüst olun diyor. Kaldı ki o ayetin içinde 171'de Allah üçtür demeyin diyor.
Evet.
Bak şimdi üstadım. Bu bağlam içerisinde muhkem müteşabih ne anlatıyor? Sen muhkem müteşabihe neler söylettiriyorsun?
Maalesef.
Yazık günah değil mi? Bugün en büyük sorunumuz tarihsel tortu olarak kelimelerin, Kur'an kelimelerinin üzerine bindirilmiş kir kabuklarını arındırmamız lazım. Kiri yani evet, cevheri çıkarmamız için.
Kesinlikle.
Sufi giydirmiş, kelamcı giydirmiş, fıkıhçı giydirmiş, mezheplerin her biri birer anlam giydirmiş.
Padişahlıklar giydirmiş, medreseler giydirmiş.
Ya evet. Şimdi bakıyorsun dışında korkunç bir kabuk var bunun. Bu kabuğu şey yapma.